Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Karanlık Oda'da, yani saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında e, verilen emirlerin hiç kimsenin görmediği bir süreç arkadaşlar. Burada Karanlık Oda'da yükselen ve düşen hisselere şöyle bakalım. Aslında zıplayan iki tane hissemiz var gözüküyor. Birisi Gürsel, birisi de M O B T L olarak karşımda çıkıyor arkadaşlar. İki tane hissemiz şu anda burada gözüküyor. iki virgül doksan altı ile artmış gözüküyor Karanlık Oda'da. Maçko bir virgül yetmiş, Hürgazete bir altmış beş, Ekos, Intem, Nuh Çimento, Anel, Albaraka, Başgaz, Gezinomitab Gıda, Buçim, Obams, Avhol, Link ve N T Gaz'da yüzde birin üzerinde Karanlık Oda'da artış gösteren hisseler olarak karşımıza çıkarken Yuren, Patek, Trabzonspor ve Genil'de arkadaşlar yüzde birin üzerine değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şöyle tabloyu yavaş yavaş aşağı kaydırayım. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan kendiniz de görebilirsiniz. Yani ne kadar artmış, ne kadar azalmış şeklinde kendiniz de bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.